Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane yemek yeme challenge yapıyoruz. Evet, bir tanesinde bir tanesi sarımsak, bir tanesi de soğan. Ama bu, bu soğan tamam, soğan acı verici. Ekstra su alacağım. Ekstra su ama çok acı olabilir. O yüzden ben ekstra su almaya gidiyorum. Yani gördünüz. Evet. Şimdi yorumları okuyacağım ama siz yap, yazmıyorsunuz. Ben göremiyorum bazenleri. Çünkü okula gidiyoruz. Yani okul tatil şimdi. Allah size sabır versin yani. Korona hastalığı var. Ondan da kötü. Evet, ben bunu soymaya devam edeyim. Şimdi sarımsaktan başlayalım. Ya. Şunu yediğime inanamıyorum bu video için. Tamam, bu annem için gelsin. Çok kötü. Bu da babam için. Bunu yapsam ya. Tadı gerçekten çok kötü. Tadı gerçekten çok kötü. Yemin ederim çok kötü. Ya. Şunu yiyorum. İğrenç. İğrenç. Yani. Bunu yemeyi bırakacağım. Zaten karnıma.